Yayındayız.
Bari ben de bir şeyler yazayım.
Yayındayız. Hepinize merhabalar.
Neyse tamam, hadi başlatıyorum.
Limonlar, hepiniz merhaba. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, uğraşamayacağım.
Tamam. Yayında bir sıkıntı yok inşallah. Yine
Yok yok. Lütfen düzgün cümleler yazın.
<laughs> ne yazalım?
Kulüp yazabiliyor muyum?
Yaz.
Tamam.
<laughs> Ben biraz kere kaymış olabilirim.
Hayır hayır, sakın. Sakın.
<laughs> Tamam tamam.
Ailen de izliyor bunu. Sakın yap.
<laughs> Şaka yaptım zaten.
Böyle giriyor.
Tamam. Ha, ya bunu kesin Berat dedi.
Oğlum
Birbirimizin zekasına hayran kaldım. Şöyle asansörümüzü.
Tabii ki.
abi hayır. Silemiyorum. Beceremiyorum.
Abi ya benimki
Psikolojim bu.
dur ya, düzelme.
Biz neden bu oyunu en başta oynadık? Kötü. Çok kötü çizdim. Hayat.
Size inat halay çeken adam yapacağım.
Bu kim?
Köpek bre mi?
Tamam. Bence bu tamam.
Evet, başlatıyorum. İlk olarak ben asansörde aynaya kafa atan adam çizdim.
Ben
Limon bunu çizmiş.
<laughs> ayna çizemedim.
Break. <laughs>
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 Köpek buraya. <laughs> Evet, çocuk adam. Aynen kanka. Ağzı zaten şeyi burada Beşiktaş.
Evet. Beşiktaş.
Sen de Beşiktaş yastığı çizmişsin zaten.
Onunkine bak. Neyse bakamadım. Şimdi bu resmi açıklama sırası sen. Berat sen ne çizdin buraya?
Oğlum ben yapıyordum bunu.
Gayet açık ama neden zürafanın ayakları mavi onu anlayamadım.
Neyse. Bir şey demeyeceğim.
Evet, başlatıyorum.
Allah Allah. <laughs> Her yeri gör.
Telefonu baltayla kıran Osman Aga.
Hadi bakalım. Çok da güzel çizemedim.
Evet. <laughs> Dört parçaya ayrılmış telefon.
<laughs>
Dört parçaya ayrılmış sevilen dört parçaya ayrılmış telefonu sevilen kedi.
Kediyi çizemedim.
<laughs>
<laughs> Domino's Pizza aynen. <laughs> Kare pizza.
Ay.
Ama yere düşmesi lazım. Havada nasıl bayılsın kedi?
<laughs> Aynen. Yere düşünce dönecek işte. Ama yere düşmeden önce dönecek. Aa, benimki hiç kimse yapamayacak.
Yani benimkini görenler yine şey olacak, çıldıracak. Ne?
<laughs>
Oğlum Berat!
<laughs>
Berat! Bak böyle şeyler yazmıyoruz demiştik ama.
He. O yasak mı da?
Ornitorenk falan.
Onu ben yazdım.
He. Limoncum hem kanalda böyle şeyler yok diyorsun hem de böyle şeyler yazıyorsun.
Peki.
Şimdi bak değişirim ben bir anda.
Kanka özellikle belirttim orada erkek diye yanlış bir şey yapmayın diye. Bak.
<laughs> He. Neyse ben şimdi mükemmel bir şey çizeceğim.
Kanka insanlar için yeter, fesatlığa vurmayın.
Abi yaza yazamıyoruz ya. Yazı yazamıyoruz.
Yaz.
Çok zor zor. Efe ya.
Bence oldu. Bence okey benimki. Böyle. Bayağı kabadayı oldu benimki.
Çift yap.
<laughs> Benim çizdiğim resmi.
Ya abi ben böyle bir şey görmedim ya. Çok güzel bir şey. <laughs>
<laughs> MC yazmış.
<laughs> Kanka keşke kırmızı rengi de kullansaydın. Kırmızı rengi de kullansaydın. Ben anlamadım.
Burger King'de çalışan Minecraft karakteri.
Kırmızı rengi kullanman lazımdı. Anlamadım.
Abi bunu görmediniz, görmediniz.
Ya uf be. Niye direkt çiziyorsun? İnsanlığın arasında yürüyen dümdüz bir ornitorenk çizsen bir de ornitorenk erkek yazdı.
Penguen'e benziyordu.
Tamam erkeği de yok.
Penguen.
<laughs>
Bence Penguen'e daha çok benziyordu.
Bence de. Bence de doğru. Doğru.
Takke takmış kedi.
Bak bak bak. Hop.
<laughs> Oha lan çok güzel olmuş.
<laughs>
Ya bir dakikadan mı anlamadın?
Ben telefondan geleceğim, sese gelemem maalesef.
Ama bir şeye doğru gidiyor.
Zaten evet ya ben evet Ensar gördüm adını.
Top çizmiş.
Şey yapma, merak etme.
Mr. Lemon Games bir tane top çizmiş.
İsmini gördüm Ensar. Kardeşim.
Önceki abi Spiderman'den bu.
<laughs> Hoş geldin Ece. Ece hoş geldin. Evet. Normalden devam edebiliriz ya bence.
Buzları kır, merak ettim.
Buzları neymiş? Geliyorum, teşekkürler.
Alalım.
En çok sevdiğim şey, pardon söylemeyecektim.
Yüzünden çek. John Cena. <laughs> Elini yüzünden çek. John Cena. Ya, o hareket aklıma geldi tabii.
Katılıyorum.
Guilded Roblox'un mu? Yok kanka. Guilded Roblox'a adapte olmuş bir şey. En çok sevdiğim.
Roblox değil ama Roblox sayesinde şey yapılıyor.
Ya
Aynen, Roblox sayesinde giriliyor.
kardeşim ben yüzünü çizemedim onun ya.
Ya ulan ben bunu nasıl çizeyim lan?
Niye? Oğlum sadece yüzünü çizdin ya. Çok güzel gidiyoruz ya.
Şu en sevdiğim film.
Gartic Ion mu? Gartic Phone.
Tamam, yazdım. Çok da güzel beceremedim ama olsun.
Ahu! Ne alaka? Galiba.
Abi hayır. <laughs> Salih, Salih yazıyor. Salih kanka hayran olmana gerek yok.
Abi eyvah eyvah.
Sen kıdemlisin. Aa, kendi çizdim, kendime geldi.
Emre Ceran. Mikrofonumuz her zaman mükemmel.
Mikro sal sal. Da kanka seni tanıyorum zaten. Harika şey benim kanki. <laughs>
Neyse dur.
Ben Messi'yim ağlak. <laughs> Chat'te bir tür yer dönüyor. Ben yine benim şu kabadayıyı çizeyim.
Kim yettiymiş, şu anda üstümde 2008 Ronaldo forması var. Bana meydan okuyabilir.
Ya Limon sen ne biçim kedi çiziyorsun ya? Adam full blokları kullanıyor sahalardaki. Biz hep sadece kalem kullanıyoruz.
Tamam.
<laughs> Nasıl?
Neyse başlatıyorum.
Bence oldu. Kanka ne yazdığını söyler misin chatte? Ben sadece çeviriye.
<laughs>
Evet. Dur, Salih'inkini bir çeviriye vermek istiyorum.
Evet yani. Benimkinin kafası olmadı.
My bro, I am <laughs> ben Ronaldo'yum. Salih ben Ronaldo'yum.
Limon sen bizim şeye baksana bir.
Of. Anam.
Bacak bacak üstüne atmış güzel keyfine bakıyor.
Canlı yayın adam kedi güzelmiş. Güzel, beğendim.
Şöyle bir şey var, kedi monitörden büyük arkadaşlar.
En çok sevdiğim film.
Aa!
Evet. Bir de o var.
Mikrofon düşüyordu. Messi benim. Kıyafetin çok güzel.
Vallahi
Teşekkürler. Teşekkür kıyafetin.
Aa filme ben gittim dizi yazdım lan.
The Grey Man en sevdiğim filmdir. Artık geldim.
Geldin mi?
Evet geldi. Lionel Ensar, Berat Göl'den.
Evet sen geldin de diğer adam çıktı.
Hayır kanka, herkes burada.
benim.
Salih var, Ensar var, Berat var, Eymen var, ben varım, bir de sen varsın. Herkes var. Tamam, başlayabiliriz. O yine 8 kişiyiz.
Oğlum şimdi ayva yedi. Bana kim gelirse ayva yedi bu arada. Benim cümlem çok güzel bir cümle. 2 saat düşündüm.
Dur lan, bilgisayar kasıyor.
Ben İngilizce yazdım.
Ya yapma ya. İngilizcem az zaten. Batıracağım beni.
<laughs>
Hayır ya, yapamadım.
Ya.
Pardon da ben Erik Dalı mı oynatacağım ben bu kedileri, tövbe tövbe.
<laughs>
Evet.
Kafası da olmuyor. Kafasız oldu.
Hayır, yapma bunu bana.
Ya vaktim çok hızlı geçti.
Ya limoncu sen ne çiziyorsun oraya?
Kanka eleştirmiyoruz dedim ama isteneni yapıyorum ben. Nasıl karınca oğlum ya?
Tövbe tövbe.
Hulk.
Ben resmi çözmeye çalışıyorum şu an.
<laughs> Bunu kesin Ensar yazdı.
Ya bu M K var.
İkinci topla çizdim. Daha da zor. Antrenman yapıyor.
Canım çok sıkıldı harbiden ya.
Tamam, Make It Meme'de tekrardan yerine getiririz <laughs> keyfini. Make It Meme'de çok iyi şeyler çıkıyor çünkü gerçekten. <laughs> Bad Banana benim. Bad Banana. İsim bulamadım. Ensar arkadaşlar, Pepecik.
Evet, bugün gerçek Dubai çikolatası yiyoruz hem de 50 liraya.
Tamam geldim.
Aynen kanka.
İstediğiniz zaman başlatabilirsiniz.
Başlat.
Tamam hadi gidelim. Neymiş?
Ne yazsam? Evet, böyle bir şey salladım. Büyük ihtimalle saçma sapan.
Çok güzel.
Benimki çok da güzel olmadı. Komik olmadı ama kullanılacak bir şey.
Bay Limon'a özel hem de. Bay Limon'a özel bir şey yaptım. Bay Limon sana özel bir şey yaptım.
Hadi bakalım. Bak sakın.
İnşallah kötü bir şey yazmamışsındır.
Yok yok, vallahi kötü değil.
Güzel.
Aksine senin beğeneceğin bir şey.
<laughs> Harika.
Aptal gülü
Abi
Yani güzel mi güzel ama meh.
Hayır, hayır.
Meh.
Ya.
Abi kalk, ölü gibisin. Allah Allah, ölü gibiyim. Çok da bir şey yapamadım ama meh, güzel. Sıla <laughs> ile Ahmet'in kardeş değil sevgili olduğunu duyunca
Ya Allah'ım.
Kötü oğlum hayır ya.
nereden duydum?
Çok kötü.
Bence fena değil ya. Fena değil.
Hayır yapmayın, yapmayın ya. Benim
Ahmetcan Dündar ve Sıla Dündar'dan nefret ediyorum.
Ben de.
Ben de nefret ediyorum da öyle dedim, ne yapayım?
Çöp.
<laughs> Ya. Allah'ım. Kesinlikle.
<laughs> Niye böyle bir şey yazıyorsunuz? Hayır, yapmayın şunu. <laughs>
Yok.
Allah'ım.
Hayır ya, hayır.
Mükemmel bu arada.
Hayır ama olmaz, olmaz. Ayıp, ayıp. Lütfen güneş gelmesin.
Ben güneş gelmesin yazalım.
Boyam.
I love you.
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Güzel.
I love you press. Meh. Çok şey yapmadım.
Ben puanlamasını bilmiyorum.
I love you.
Yani bir yakalarken benim mütevazı.
Güzel.
Kesinlikle mehlik bir şey yani.
Arkadaşlar ben onu bile yapamıyorum.
Bunu ben yaptım da mehlik bir şey aynen. Meh. 5 kişiyiz yayında. Mime oy ver.
Altıncı.
Devam ki. Bu arada meme bilmeyenler için esprili bir şey anlamına geliyor.
Ben puanlamadım. Sakin ol, kendi o baby, sakin Elis.
<laughs> Bu güzel.
<laughs> Sakin ol kadar.
Bu biraz komik ama ben kötü verdim.
Güzel güzel, sakin ol kadon baby.
Ben mehra.
Sakin <laughs> sakın.
Mehra.
Of.
Kullanılır bu, çok rahat kullanılır.
Kendimi puanlamadım.
Hatta bak burada mimi de indirebiliyorsa o güzel özellik. Ama indirmeyeceğim. Hiç benim.
Yedim bir tane.
Arkadaşlar sana Bay Limon gerçek değil.
Arkadaşım sana bayağı <laughs> gerçek mi demiştir? Evet.
<laughs> Evet gerçek ama değil. Çok güzel, çok güzel.
Nasıl oluyor oğlum?
Çok güzel. Gerçekten Bay Limon yok ama Bay Limon diye bir YouTube kanalı var, o da benim. Güzel, güzel espri.
Şaka yapıyorsun ya vallahi bu.
Düşünerek yaptım, bunu düşünerek yaptım ben.
Evet, güzel olmuş ama.
Abi ben oynamasını bilmiyorum bu arada.
Bence en komik sünnetçiydi.
Oynamasını
<laughs>
Aynen.
Aynen. Belliydi.
Ben miyim?
İkiniz abi kavgalı ikisi.
Abi ben 5.
Arkadaşlar ben
olmuşum. Herkesi kontrol edemiyorum ya.
Hadi bakalım.
Benim tatlı oldu.
Benimki aşırı komik oldu.
Görüntü komik olduğu için rastgele bir şey salladım. Bad banana ne ya?
Diyoruz bu oyun çok güzelmiş. Bu oyun çok güzel.
Bence de çok güzel. Çok güzel oynanır.
Bugün ne güzel olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Bugünün ne güzel olduğunu düşünüyorum gibi birisinden bir şey geldi arkadaşım.
Arkadaşım sevgili yapma. <laughs>
Niye hep sevgiliyle alakalı bir şeyler geliyor?
Bu iyiydi.
Sevgili yapan ya.
puanlamayı halen öğrenemedim.
<laughs>
<laughs> Ya birinci net bu. Birinci net bu.
Dobişko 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 dobişko.
Bu benim yok, o ben değil. İyi Allah'tan sen değilsin.
Oyun yapacağım. Limon lan bu.
<laughs> Ya.
Harbi.
Yok
Yine babama yönelik ya. <laughs> Oyun yapacağım, o çok güzel.
Matematik hocası.
Ben
<laughs> Yok.
Alıyordum ha.
Ma. Fena değil ama yine. <laughs> Saniye.
Spiderman top.
<laughs>
<laughs>
Oğlum güzel.
Kazandım.
Tekrar yapın, tekrar tekrar tekrar.
Oy.
Niye sen limon değilsin de ben bananasın?
<laughs> Bilmiyorum.
Kötü mü seni?
Bu arada arkadaşlar bira değil. <laughs> Şey, meyve suyu.
16 lan.
Meyve suyu diyorum.
Biz, ya da bize yeniyor.
Elma aromalı doğal mineralli gazlı içecek. Ne kadar iyi oyunlar yiyen. Teşekkür ederim.
Limon oy ver oy.
Kim iyi mi? Veriyorum. <laughs> O ne güzel.
Lan oğlum. Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah.
Neden? Kanka bu Zek Magrek nasıl okunuyorsa. İyi oyunlar yiyen.
Kedi vardı orada ne bileyim.
Teşekkürler.
Bu gerçekten.
Gerçekten de yaşadım. Ha tamam.
Cringe.
Cevap veren kızı gördüm kanka.
Güzel. Tatlı.
Güzel güzel. Ben bir şey verdim.
Kanka bir dakika yetiştiremeyiz. İmkanı yok. Kursağımızda kalır. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
是森林中的布谷鸟，它住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界它多美妙。蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白。